Pazar sabahı kamptan ayrıldık ve şu anda Bern şehrinin girişindeyiz. Arkamızda hemen şehrin simgesi olan ayı var. Şu anda Altstadt'a doğru giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Nydeggbrücke'nin üzerindeyiz. Yani aslında birçok köprü var Bern'de. Hatta Bern'i şöyle söyleyebiliriz: köprüler ve kuleler şehri diye belirtebiliriz. Bu şehirde Altstadt'la, yani eski şehirle yeni şehir aslında birbirine bağlayan birçok köprü var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi olan Nydeggbrücke'nin şu anda üzerindeyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda arkamda Bern Katedrali var ve birçok işleme var. Bunlar çok muhteşem gözüküyor. Kulesi ise Avrupa'nın, yani dünyanın en büyük kulelerinden bir tanesi ve 321 basamak, kendinize güveniyorsanız çıkabilirsiniz. Ücreti ise 5 frank buranın. İçerisinde fotoğraf çekmek kesinlikle yasak. Şu anda ise biz içeri giremedik. Yani ibadet saatleri olduğundan dolayı şu anda biz içeri giremiyoruz. Ünlü filozof Einstein'ın yaşadığı şehir Bern. Üniversiteyi ise Zürih'te okuyor ve daha sonra burada yaşamaya başlıyor. Şu an iki katı buranın müze olarak kullanılmakta. Girişi ise saatlere göre değişiyor. Saat 10 ile 5 arasında açık. Girişi kişi başı 6 frank ve aşağıda Einstein Cafe diye çok güzel bir yer yapmışlar. Zytglogge Saat Kulesi'ndeyiz. Orta Çağ'dan kalma bu eser hala çalışmaya devam ediyor. Üzerinde ise ayı gösteren, güneşi gösteren figürler var. Gerçekten çok esrarengiz bir eser. Hemen yan tarafında ise bir gugu kuşu var. Sürekli 2-3 dakikada bir ötüyor. Belli Bern'in simgelerinden ayı var. Böyle dönüp duruyor. Bayağı tatlı güzel bir eser olmuş şehrin merkezinde.
Şu anda arkamda İsviçre Federal Sarayı'nı görmektesiniz. Tabii Bern İsviçre'nin başkenti ise burası da böyle tarihi güzel bir yapısı olmalı. Şu an arkamda 49 metre yüksekliğinde bir hapishane binasını görmektesiniz. Burası 250 yıl boyunca hapishane olarak kullanılmış ve toplamda 5 katlı. Eğer pazartesi ve cumartesi günleri buraya gelirseniz burası açık. Biz şansımıza pazar günü geldik. Eğer 121 basamağı göze alıp burayı çıkarsanız eğer Aare Nehri'nin müthiş manzarasını izleyebilirsiniz.
İsviçrelilerin Brunnen adı verdiği 100 kadar çeşme var. Şehrin dört bir yanında karşımıza çıkan bu çeşmeler 11. ve 16. yüzyıldan kalma orijinal sanat eserleri. Brunnenlar yüzyıllarca şehre su sağlamakla kalmamış, şehrin halkı için sohbet etme, çamaşır yıkama ve hatta buluşma noktaları da olmuş. Her bir çeşmenin ortasında Bern'in tarihini, kültürünü temsil eden rengarenk heykeller var ve sanırım Bern'in çeşmelerini ilginç yapan da bu heykeller.